Şayeste. Gelinliğini de giymiş.
Tamam anne. Doktor bir şey demedi mi? Ha? Bir şey söylemedi mi?
Ne bileyim ben. Söylediyse de anlamadım. Ağzına burnuna borular sokmuşlar.
Midesini yıkayacaklardır anne. Ziynet iyi olacak, merak etme.
Kim bilir canı ne acıyordur.
Acımamıştır annem. Acımamıştır. Sen onu hiç düşünme. Namık.
Durum nasıl?
Midesini yıkıyorlar. Ama iyi olacak.
Midesini yıkadık. Bir de serum verdik. Birkaç güne kadar tamamen toparlanır.
Aldığı ilaçlar sonradan bir problem çıkarmaz değil mi?
Kendisi için zannetmiyorum. Ama bebekte kalıcı bir hasar bırakabilir. Umarım endişelerim boşa çıkar. Ama siz yine de kontrolü elden bırakmayın.
Teşekkür ederiz doktor bey. Ne kadar hastanede kalması gerekiyor?
İşlemleri tamamlayıp çıkarabilirsiniz. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ah be kızım. Canına kıyıp anneciğini yalnız mı bırakacaktın ha? Babası kılıklı. Soru gördü mü kaçın siz değil mi? Eve gideyim bak ben sana neler yapacağım.
Anne sırası mı şimdi?
Ama ne bileyim ben. İçim yandı onu böyle boylu boyunca ölü gibi görünce.
Ölüm ölü deme artık. Bak her şey yolunda. Bir şey yok.
Bunun ne işi var burada? Hı? Benim utancım zaten bana yetiyor. Bir de üstüne bu.
Senin utanmana gerek yok ki. Yani utanması gereken birisi varsa o da Mehmet.
Kız bana bak. Hainliğini mi yapıyorsun? Atma şu uğursuzun adını.
Perihan Hanım.
Neyse. Ben dışarıda bekliyorum.
Ben de gidip taburcu işlemlerini halledeyim. Çıkışta bırakırım sizi eve.
Anne. Abla. Ben gitmem o eve.
Nereye?
Gitmem anne.
Çocuk nereye gideceğiz?
Gitmem anne. Zaten mahalleli kazana koyup kaynattı beni. Bir de şimdi üstüne bu. Vallahi gitmem.
Çocuğum onlar kendilerine baksınlar. Nereye gideceğiz başka? Vallahi sana bir söz söyleyecek olanın gözünü oyarım ben.
Anne ben bir geliyorum. Tamam.
Namık abi arıyorsan bu tarafa gitti.
Tamam, işlemleri hazırlıyorlar. Çıkışta bir tek imza atacağız.
Namık, Ziynet eve gitmem diyor. Konu komşu ne der diye tutturdu.
Peki ne yapacaklarmış?
Bir süre bizde kalsalar, iyileşene kadar.
En doğrusu bu olur galiba.
Sağ ol.
Bu gece bizde misafir olmaya ne dersin Baldız? Annen de gelir, beraber kalırsınız. Ha?
Olur. Tamam.
Canım.